Türk donanma tarihinin en acı olayı, 1953 yılında 3 Nisan'ı 4 Nisan'a bağlayan gece Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait Dumlupınar Denizaltısı, Çanakkale Boğazı'ndaki Nara Burnu açıklarında İsveç yük gemisi Naboland ile çarpıştı. Çarpışma sonrasında hayatta kalan 22 asker torpido dairesine sığınarak kurtulmayı başardı. Şamandıra aracılığıyla merkezle iletişim kuran askerler, merkezden gelen talimata göre gerekmedikçe konuşmamaları, türkü söylememeleri ve sigara içmemeleri konusunda uyarıldı. Kahraman askerler, olacaklardan habersiz bir şekilde kurtarılmayı bekliyordu. O dönemde teknoloji yetersizdi ve onları kurtarmak imkansızdı. Merkezden bir anons geldi. Rahatça konuşabilirsiniz, türkü söyleyebilirsiniz, sigara içebilirsiniz. Hiç umut yoktu ve askerler şehit olmayı bekliyorlardı. Askerlerin telsiz kayıtlarına geçen son konuşmaları, "Her şey buraya kadarmış kumandan, bir sigara yakalım mı?" oldu. Bu olay Türkiye'nin en kara günlerinden biri olarak tarihe geçti. Ah Bir Ataş Ver türküsü ise bu acı olayın ardından bestelenmiştir.